Çok değerli dostlarım, hepiniz Çaylak Borsa kanalına hoş geldiniz. Üçüncü videoyla sizlerle beraberiz. Bugün de Petkim üzerinde bir deneme yapacağız. Alt tuşuna bastığımızda görüldüğü gibi adetimizi yazıyoruz arkadaşlar. 10 adet diyelim örnek verecek olursam. Burada emir tipi normal, piyasayı da gördük. Piyasadan limiteyi göreceğiz. Arkadaşlar piyasadan limitede piyasa fiyatını kullanacaktır. Ancak bu emir tipi alım fırsatlarını yakalamak için, örnek verecek olursam tavan tavan giden ya da taban taban giden hisseleri yakalamak için bu emir tipini kullanabilirsiniz. Buradan amaç nedir arkadaşlar? Alım fırsatını yakalamak ve hangi fiyattan olursa onu al demek. Örnek verecek olursam burada günlük, yani burada 10 adeti verdi. Burada yukarı yönlü bir hareket olduğunu düşünecek olursak orada bir tane satış oldu. Bize direkt bunu alacaktır. Ve bize sürekli satış girildiği zaman fiyat ne yönlü hareket olursa olsun biz de burada gün boyunca bu adeti alana kadar biz de bunu deneyecektir. Gün bitiminde tabii ki de alım olmazsa bunu otomatikmen bitirecektir arkadaşlar. Yani portföyümüze eklenmemiş olacaktır. Piyasadan limite seçeneğinin özü de aslında budur. Kısacası yukarı yönlü hızlı hareket, aşağı yönlü hızlı hareket eden hisselerde fiyat ne olursa olsun bunu yakalamak istiyorum, bunu almak istiyorum diyen kişiler için bu seçenek kullanılmaktadır. Bizleri dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.